Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, Betturka elli nokta com firması üzerinde şu anda bulunmaktayız. Gördüğünüz üzere e, firmanın ana sayfası üzerinde bulunuyoruz. E, spor bahisleri, kazino oyunları, slot oyunları ve daha pek çok kategoride kullanıcılarına hizmet veren bir e, firma olduğunu bilmenizi isterim. Firmanın hemen sağ kısmında canlı destek butonunu görebilirsiniz. Buradan yedi yirmi dört e, ihtiyacınız olan tüm yardımları, firma ile ilgili tüm yardımları edinebilirsiniz. Alt kısımda da e, geniş ödeme yöntemleri olduğunu e, görebiliyorsunuz bu butonlar sayesinde arkadaşlar. Firmanın ana sayfasının ve arayüzünün gayet e, iyi hazırlanmış olduğunu ve iyi bir şekilde kullanıcılarına hizmet ettiğini bilmenizi isterim. Betturka firması ile ilgili çok daha geniş ve detaylı bilgilere sahip olmak isterseniz de e, videonun açıklama kısmında yer alan forum linkine tıklayarak giriş yapabilir ve tüm bu detaylı bilgileri kolay bir şekilde edinebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Betturka firmasının adres değişikliklerini de buradan takip edebilir ve anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişizdir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler ve bol kazançlar dileriz.